Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi Türkiye'de göller neden ulaşıma elverişli değildir? Gelin hemen size Google haritalardan kısaca bunun temel sebebini anlatayım. Evet sevgili arkadaşlar, göllerde ulaşım yapılmamasının temel sebebi nedir? Açıklıyoruz. Yüz ölçümlerinin küçük olması. Mesela örnek veriyorum, şimdi Beyşehir Gölü'ne geldik. Şimdi Beyşehir Gölü'nde Yenişehir Bademli ve karşısında Beyşehir diye bir ilçesi var. Isparta'nın ilçeleri. Şimdi siz bu iki ilçe arasında feribotla mı gitmeniz daha karlıdır yoksa karayolunu kullanarak giderseniz daha mı hızlı gidersiniz? Tabii ki karayolunu kullanarak daha hızlı gidersiniz arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de ulaşım yapılan Van Gölü'ne gidelim. Bakınız arkadaşlar, Van Gölü'nün yüz ölçümü Türkiye'nin en büyük yüz ölçümüne sahip olan gölü. Hatta Van'la Bitlis Tatvan arasında vapur seferi yani tren taşımacılığı yapılıyor arkadaşlar. Yani temel sebep neymiş Türkiye'deki göllerin ulaşım yapılmamasında? Yüz ölçümlerinin küçük olması. Görüşmek üzere.